Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün hesap.com.tr üzerindeyiz ve Instagram'da nasıl takipçi arttırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar öncelikle siteyi sizlere ufaktan bir tanıtmak istiyorum. Sitemizde kategorilerden PUBG Mobile, Roblox, hediye kartları, Steam, Clash of Clans, Valorant, Free Fire, Mobile Legends falan derken bütün oyunlar, platformlar sitede bulunuyor. Onun dışında burada sosyal medyadan arkadaşlar bütün platformları detaylarıyla görebilirsiniz. Bugün arkadaşlar ben sizlere göstermek amacıyla Instagram takipçi inceleyeceğim. Ama öncesinde burada arkadaşlar açıklama kısmına sitenin linkini bırakıyorum. Siteye arkadaşlar Tolunay Ören, Overdose, Valorant, SDA gibi yayıncılar da sitenin yayıncısı. Biz de arkadaşlar buralarda çekilişler yapacağız ilerleyen zamanlarda. Siz de açıklama kısmına verdiğim linkten siteye kayıt olabilirsiniz. Bedavadan çekilişlerden de para kazanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sosyal medya Instagram dedim abi buradan. Buradan takipçi diyorum. Şöyle abi şimdi ben 29 liraya bakiyem var. O yüzden düşük bir takipçi alacağım. Bakalım fiyat artan diyelim şöyle. Bunlar şu an çok satan olduğu için yukarıda. Bakın arkadaşlar 100 Türk kadın gerçek takipçi demiş. Abi şöyle ben buna gireyim bakayım. Garantisi var mı? Arkadaşlar garanti süresi 30. Türk tabii ki de. Burada detayları görebiliyorsunuz. Tamam. Okey. Gönderilen takipçiler %100 Türktür. Bütün profil fotoğrafı vardır. Riski yoktur. İletmeniz yeterlidir. Profili herkese açık olmalıdır falan filan. Şimdi abi hemen satın al diyorum. Onaylıyorum. Instagram kullanıcı adımı giriyorum abi. Ali Kulah 17. Şöyle satın almak istiyorum dedim. Arkadaşlar şöyle burada bakın gördüğünüz gibi siparişiniz gözüküyor sorunsuz bir şekilde. Size gelecek. Ben şöyle arkadaşlar Instagram'ımda bekliyorum. 2109'luk direkt geldi galiba bir tanesi. Şu anda 2110 oldu arkadaşlar. Bakalım gelmeye başlar. Bana bu dolar. Bu arada arkadaşlar siz de Instagram adresim açıklama kısmında bulunuyor. Takip edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bu bana biraz gelmeye başlasın. Ben tekrardan geleyim. Arkadaşlar şöyle bakalım F5'imizi çekiyoruz ve 2111 oldu arkadaşlar. Bir tane şu anda geldi. Hemen bakalım abi. Şükran Ertürk diye bakın gördüğünüz gibi bir tane kadın geldi abi. Bakalım arkadaşlar. Siparişler bize devamlı şekilde gelecektir. Siz de arkadaşlar dediğim gibi açıklama kısmında hesap.com'a üye olarak isterseniz hizmetlerden yararlanabilirsiniz. İsterseniz de çekilişlere katılabilirsiniz. Şu anlık arkadaşlar çok da uzatmanın anlamı yok. Bana bu zaten gelecektir. Açıklamaya dediğim gibi Instagram adresimi bırakıyorum. Siz de sorunsuz bir şekilde oradan Instagram takipçi sayımdan da kontrol edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bakın arkadaşlar 3 tane daha geldi. Kapatmadan göstereyim. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde geliyor.
Bay bay.
İçiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.